Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sadece yarım günde iki adet kırlent yapabileceğiniz harika bir model tarif edeceğim. Tasarımı bana ait. Şöyle bakın, kırlentimi yakından göstermek istiyorum. Rengi inanılmaz güzel oldu. İpin detaylarını, kullandığım malzemeleri yine video içerisinde detaylı olarak sizlerle paylaştım. Kırlentim kırk beşe kırk beş. Bakın rengi çok güzel. Böyle iki adet kırlent örüp hazırladım. Hemen şöyle kırlentimin arka kısmını da göstermek istiyorum. Bakın arka kısmı da bu şekilde. Çok güzel bir model çıktı ortaya. Bakın ön kısmı da böyle. Ben iki adet hazırladım. Ee, gerçekten çok severek kullanacağım. iki adet e, kırlent elde etmiş oldum. Sadece yarım günümü aldı. Örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki böyle bir kırlenti çok rahatlıkla yapabilirler. Bütün detaylar video içerisinde mevcut. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Kırlentim için Kartopu'nun tempo ipini kullandım. Bir kırlent için iki adet ip yeterli oluyor. Şöyle ipin içeriğine bakalım. iki yüz gram ağırlığında, seksen metre uzunluğunda, yüzde yirmi beş yün, yüzde yetmiş beş akrilik bir ip. Kalın dokulu bir ip. Bakın şöyle yumuşak, güzel bir ip. Ee, çok da ağır olmuyor. Ee, kullandığım tığ numaram on iki milim ve dikmek için kenar kısımlarında plastik dikiş iğnesi kullanacağız ve burada kırlentim var. E, malzemelerimin tamamı bu kadar. Hemen tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için Kartopu'nun tempo ipinin açık bir rengini kullanacağım anlaşılır olması için. Bu ipi hatırlayanlar olacaktır. E, geçen senelerde ben BİM'den satın almıştım. Şimdi bu iple çok güzel bir hırka örüyorum. Çiçekli bir hırka gelecek. İnşallah nasip olur, ilerleyen günlerde sizinle paylaşabilirim. Dediğim gibi tığ numaram da on iki milim. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl örülür daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Aşağıdan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra başlangıç zincirlerini bu her örgü için geçerlidir. Mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde çekip hazırlıyoruz. Ben kırlentim için toplamda yirmi bir adet zincir çekip hazırladım. Şimdi burada daha küçük bir model anlatacağım için şöyle göz kararı zincirlerimi çekiyorum. Aslında burada zincir saymakla hiç uğraşmayın. Ee, ilk sırada modelimizi kurduğumuz için kırlentinizin boyutu ne kadarsa benim kırlentim kırk beşe kırk beşti. Ee, sizler e, boyutunu ne kadar istiyorsanız ama kartopun tempo ipini kullanacaksanız eğer mutlaka yirmi bir zincirle başlayın. Ee, burada on iki milim tığ kullanıyorsanız. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Elimizin sıkılığı, gevşekliği, yani örme ayarımız birbirimizden farklı olacağı için aynı tığ numarasını, aynı ipi kullansak dahi verdiğim ölçülerden sizin ölçünüz belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Mutlaka kendiniz deneyimleyerek doğru ölçüyü bulursanız daha garanti bir sonuç elde etmiş olursunuz. Şimdi burada ben göz kararı zincirimi çekip hazırladım. Dediğim gibi ben kırlentimi hazırlarken yirmi bir zincirle başlangıcımı yaptım. Şimdi burada zincirin düz kısmını değil arka kısmını çeviriyoruz. Bakın şu kesik çizgilere batarak, zincirin kesik çizgilerine batarak örmeye başlayacağız. Şimdi burada bir, iki zincir atlıyoruz. iki kesik çizgi atlıyoruz. Üçüncü kesik çizgiye direkt batıp ilmek çıkarıyoruz. İlkin bir tane sık iğne örüyoruz. Bakın başlarken iki zincir bıraktık bu nokta kasmasın diye. Burada sık iğnemizi ördükten sonra tığımızın başına dolayarak aynı boşluğa geliyoruz. Sık iğneyi ördüğümüz zincirin kesik çizgisine ilmek çıkarıyoruz. Dolayarak ördüğümüz için şimdi üç ilmeğimiz var. Tekrar doladık. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Yani aynı boşluğa bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan örmüş olduk. Şimdi bir zincir atlıyoruz. Bir sonraki zincir içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra tığımızın başına dolayarak aynı zincir içerisine gelip ilmek çıkarıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bakın model sadece bundan oluşuyor. Bir zincir atlıyoruz. Bir sonraki zincire batıp arka kesik çizgisine sık iğne, sık iğneden sonra doluyoruz. Aynı boşluğa gelerek ikili trabzanımızı örüyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi bitişi yapalım. Bu kadar yeterli. Bakın üç örnek koyduk. Ee, sizler dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bununla sadece kırlent değil, istediğiniz ürünü çalışabilirsiniz. Battaniyeler, atkılar, bereler, dilediğiniz ürünü yapabilirsiniz. Şimdi burada yine bir zincir atlıyoruz. Bir sonraki zincire direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bu artık son nokta bakın. Artık örmeyeceğiz. Sık iğne ile bitişimizi yapıyoruz. Sık iğneden sonra bir zincir çekip örgümüzü ters çeviriyoruz. Şimdi örgümüzün arka kısmındayız. Gelen ilk boşluğa, bakın sık iğne boşluğuna hemen batıyoruz. Direkt ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Doladık. Aynı boşluğa tekrar gelip bir tane ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi bu noktada zincirle yaptığımız işlem aynen devam edecek. Tek fark zincir değil. Burada bakın trabzan noktasına atlayarak hep sık iğne noktasına çalışmış olacağız. Yani bir boşluk bırakıp bir sonrakine çalışacağız. Burada bakın trabzandan sonra bir boşluk atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa batıp sık iğne, Doladık. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bir boşluk atlıyoruz. Bakın bir sonraki boşluğa batarak direkt sık iğne doladık. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burası bitiş noktası. Bir boşluk bırakıyoruz. Bir sonraki boşluk artık buradaki son batacağımız nokta. Bakın son sık iğne boşluğu. Burada ilk ördüğümüz sık iğne noktası. Bu boşluğa battık. İlmek çıkarıp sık iğne örerek bu sırayı bitirdik. Şimdi bir zincirle örgümüzü çeviriyoruz. Bakın. İlk boşluğa geliyoruz. Yine aynı işlem. Sık iğne doladık. Aynı boşluğa iki tane, e, özür dilerim, bir tane ikili trabzan. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine bir tane sık iğne. Aynı boşluğa bir tane trabzan örüyoruz. Bakın model bu şekilde açıldığı zaman böyle boşlukları da görünmüş olacak. Çok güzel bir model, çok e, kolay. Sadece sık iğne ve trabzandan oluşuyor. Buradan bir boşluk bırakıp bir sonraki boşluğa sık iğne, aynı boşluğa bir tane ikili trabzan. Bitişte de bir boşluk bırakıp bir sonraki boşluğa sadece sık iğne ile bitişimizi yapıyoruz. Bakın böyle bir parça örüyoruz. Ben burada yirmi bir zincirle başladım ve otuz bir sıra örerek dikdörtgen bir parça elde ettim. Şimdi e, parçamı öreceğim. E, sonrasında artık dikme işlemine ve kırlentimize yerleştirme işlemine geçeceğiz. Burada otuz bir sıra örerek parçamızı tamamladık. Eni kırk santim, boyu da altmış altı santim oldu. Şimdi bunlar bakın esneme yapacağı için böyle sanki e, kırlentimiz kırk beşe kırk beş küçükmüş gibi e, duruyor ama e, taktığımız zaman kırlentimize oldukça dolgun e, olacak. Şimdi şurada hemen bağlantıyı göstermek istiyorum. Bakın burası düz kısmı. Şöyle ters kısmını çeviriyorum. Düz kısmından birleştirme yapacağız. Bakın şöyle ikiye katlıyorum. Tam orta kısmından şimdi tığımızla dikiş yapacağız. En son kenarlardan dikerek de artık bitirmiş olacağız. Şimdi burada bakın şöyle çeviriyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bu zincirden sonra düz bir şekilde bakın. Bu zincirden sonra buradaki ilk başladığım noktaya geliyorum. Arka tek kanatlarına batıyorum. Zincirli noktanın bakın arka tek kanadı. Burada zincirden sonra gelen son sık iğnenin tek kanadı. Alttan ipimi alıyorum. İlmeğimi bu battığım noktalardan geçirerek kaydırma yapıyorum. Bunu yaparken de çok sıkı sıkı yapmıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum sadece bakın. Düz kısmından dikiyorum. Şu anda dikiş yaptığım nokta, bakın böyle kaydırma yaptığım nokta kırlentimizin dış kısmı. Şimdi devam edelim. Arka tek kanatlarına Batıp bakın kaydırma yapıyorum. Hiçbir zorluk yok. Bunu isterseniz eğer ipinizi kopartıp tamamen dikiş iğnesiyle de dikebilirsiniz. Bakın böyle zincirli bir görüntü oluyor. Şimdi bu parçayı bakın düz kısmı dışarı bakacak şekilde bu iki parçanın uçlarını ilk başladığımız etek kısmı ile bitiş sırasını birleştirerek bir bütün haline getiriyoruz. Burada sıramızın sonuna geldik. Bakın son zincir noktasına da batıyorum. Buradaki noktaya da batıp tek kanatlara ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi burada bir zincir çekerek şöyle biraz fazla keseceğim ki rahat gizleyebileyim. Zincirden ipimi çıkarıyorum. Bakın böyle kaydırma yaparak birleştirme yapmış olduk. Şimdi burada dikiş iğnemi alıyorum. Hemen ipimi iğneme takıyorum. Yeteri kadar ipimi kesiyorum. Bakın bu dikiş yaptığımız kısım kırlentimizin arka kısmında kalacak. Şimdi burada bakın şu dikiş yaptığım noktadan tam ortalayacağım. Bu kısım tam ortada kalacak. Bakın böyle bir parça yapmış olduk. Buradan önce kolay da bir dikiş, düğümsüz dikiş yapacağız. Bunun için şöyle trabzanların olduğu ara noktalardan bakın direkt ipimi geçiriyorum. Hiç düğüm yapmadan ipi aralarda gizliyoruz. Ara kısımlarda. Tabi modeli bozmayacak şekilde bunu yapmamız gerekiyor. Biraz fazla çektim. Hemen tekrar takıp şöyle ip içeride kalacak. Şöyle ara kısımlardan da geçiriyorum. Dikeceğim uca kadar geliyorum bakın. Biraz ipi içeride gizlersek eğer düğüm yapmak zorunda kalmayız bakın. Gizlediğimiz ipin ucu burada. Şimdi bakın bu kenarı eşitliyorum. Şöyle alıyorum elime. Herhangi bir şeyi diker gibi karşılıklı boşluklara batarak dikişimi gerçekleştiriyorum. Sarma düğüm yapıyorum. Klasik bir dikiş yapıyorum. Böyle boşluklara, uygun boşluklara karşılıklı batıp bu parçayı dikmiş oluyorum. Çok sıkı sıkı dikerseniz eğer kasma yapar. Bu da güzel bir görüntü olmaz. E, çünkü örgümüz e, şu anda hiç bakın boşluk görünmüyor. Şöyle modeli de yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok gösterişli bir model. Eğer hiç boşluk olsun istemezseniz eğer enini e, daha uzun başlarsanız eğer böyle bir görüntü elde etmiş olursunuz. Böyle de gerçekten çok güzel duruyor. E, burada dediğim gibi kasma yapmaması için birazcık böyle gevşek dikeceğiz. Çok sıkı sıkı E, dikmeden. Şimdi sarma düğüm yapacağız. Burada dikişimizi artık bitireceğiz. İpimizi gizleyeceğiz. Sonra bu aşamada bakın bu taraf kapattık. Arka tarafı kapattık. Kırlentimizi yerleştireceğiz. Sonra da kırlentimizi yerleştirdikten sonra ağız kısmını dikmeye geçeceğiz. Burada şunu da söylemekte fayda var. Sizler e, kırlentinizin e, kılıfını ayrı, içini ayrı yıkamak isterseniz eğer burada düğme dikebilirsiniz ya da bağ, iple bağlama yapabilirsiniz. Yine bunlar kalın ipler. E, buralardan iki üç yerden bağlamayla da takmalı çıkarmalı da yapabilirsiniz. Ama ben tamamen e, dikiş yapacağım. Dediğim gibi takmalı çıkarmalı yaparsanız bu tamamen size kalmış. Şimdi kırlentimi yerleştireceğim. Sonra da ağız kısmını dikerek burada göstermiş olduğum gibi dikişimi de yaparak artık kırlentimi tamamlamış olacağım. Kırlentimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Bakın dikişi ortadan yaptık. Kenar kısımlardan dikişlerimizi yaparak bitirmiş olduk. Gerçekten çok çok güzel oldu. İçime sinen güzel bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.